Açık mı acaba? Tamam mı?
Tamam. Meftuh Hasan? Meftuh. Tamam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ağzına yanaştırıyor.
Elhamdülillahi vahdeh. Ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi, hidayeti hepimizin üzerine olsun değerli kardeşlerim. Demin kalmış olduğumuz yerden devam ediyoruz. Şimdi dedik ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, siz efendim iki dudak arasındakini efendim ve iki bacak arasındakini muhafaza edin, onları harama bulaştırmayın. Ben de size cennete gireceğinize dair size garanti vereyim. Rabbim Celle ve Ala Hazretleri bu garantiyi şimdiden bize ilhak eylesin. Şimdi de bize nasip eylesin. Burada efendim bu ümremizde nasıl ki Cenab-ı Mevla Celle ve Ala Hazretleri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifte buyurduğu gibi El umretu beynel umre kefaretun lima beynehuma. Bir umre diğer umre arasındaki geçmiş günahlara bir kefarettir. Efendim hadisine binaen Rabbim Celle ve Ala Hazretleri bu yapmış olduğumuz umrelerden ve bundan sonraki hayatımızın sonuna kadar bizleri haramlara bulaştırmasın. Şimdi dedik ki değerli kardeşlerim, biz burada bunu yaparken efendim memleketimize gidiyoruz, çocuk evlendiriyoruz. Çocuklarımızı evlendirirken ya işte ayda yılda nasıl olsa bir kere ben bu çocuğu evlendireceğim. Ya benim bir çocuğum var veya iki çocuğum var. Artık ikinci kez bu çocuğa nasip olmayacak. Peki ikinci kez bizim tekrar öldükten sonra dünyaya geri gelme şansımız var mı? Yok. O halde biz dünyada kaldığımız süre içerisinde o kaldığımızı kendimize ganimet bilelim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte buyuruyor ki hasebu kable la tuhasebu. Sorgulanın, Allah sizi sorguya çekmeden önce. Şimdi biz de değerli kardeşlerim kendi kendimizi sorgulayalım. Biz buraya geldik, niçin geldik, neden geldik? İbrahim Aleyhisselatu Vesselam Kabe'nin duvarlarını yükseltirken efendim çıktı şöyle. Cenab-ı Mevla Celle ve Ala Hazretleri dedi ki ya İbrahim çık dedi efendim insanları hacca çağır. Ya Rabbi benim sesim cılızdır, kimse duymaz. Bu vadide kimsenin uğrak yeri olmadığı bir yerde, efendim yolun, yordamın, hiçbir şeyin olmadığı bir yerde, insanların uğrayı, uğrak yeri olmadığı bir yerde benim sesimi kim duyacak?
Allah Celle ve Ala Hazretleri ya İbrahim sen çağır, duyurmak ise bana aittir. Bakın değerli kardeşlerim, bizler o sesi duyduk, ikrar ettik. Efendim Rabbim Celle ve Ala Hazretleri bu kulaklarımıza o sesi levh-i mahfuzda kaydetti. Bizi buralara kadar getirdi. Bakınız şu anda belki birilerimiz Antalya'da efendim haramlar içerisinde, içkiler içerisinde, barlar içerisinde, kumarlar içerisinde efendim çeşitli haramlara bulaşıyor. Ama Allah bizi onlardan efendim soyutlandırdı, aldı buraya kadar getirdi. Beytine getirdi, sevdi. Dolayısıyla biz şu anda Allah Celle ve Ala Hazretleri bizi bir aile halkı kabul etti değerli kardeşlerim. Bizi bir evinin halkı olarak kabul etti. Düşünün siz efendim bir eve misafir olarak gittiğiniz takdirde o gittiğiniz yerdeki misafirliğiniz süresi içerisinde misafir olduğunuz için efendim başınıza bir musibet gelse, bir hastalık isabet ederse, bir üzüntü, bir gam, bir keder isabet ederse o efendim evi kendisinde efendim misafir olduğunuz ev sahibi ne kadar üzülecek. Ya efendim benim misafirim hastalandı, benim misafirim başına şu geldi, bu geldi. E düşünün biz öyle bir mekanın, öyle bir efendim kainatın sahibi olan Malikul Mülk Zülcelali vel İkram'ın efendim misafirleriyiz. Bizi özellikle milyonlar insanlar içerisinde çekti, aldı buraya kadar getirdi. Madem getirdiyse biz de niçin geldik? Burada biz şu anda Müslümanların temsilcisiyiz. Şimdi bakıyoruz mesela bazen insanlar efendim alel usul diğer insanlarda gördükleri bazı şeyleri efendim efendim normal görüyor ya işte efendim bu zaten hacı değil ya, bu hoca değil ya, sanki hacılık efendim din hacı ve hocalara mahsus, efendim helaller ve haramlar sanki onlara mahsus, diğerleri yapsa efendim mübah da onlar yapsa günah olur. Değerli kardeşlerim, bu yanlış bir fikirdir. Yani bu din, bu dinin muhatabı hem hacıdır muhatap, hem hocadır muhatap, herkes bu dine muhataptır. Efendim bu dinin efendim haram kıldığı bir şeye hacısı da muhataptır, hocası da muhataptır, sırada insan da muhataptır. Eğer bir şeye helal kılındıysa hacısı da o helala muhataptır, hocası da helal, o helala muhataptır, başka bir insan sırada bir insan da muhataptır. Onun için ama şu var, bizler efendim bir özel yerimizi, özel konumda olduğumuzu bilelim değerli kardeşlerim. Memleketimize gittiğimizde insanlar bizde farklı bir duygu, farklı bir heyecan, farklı bir efendim şey görsünler. Desinler ki en azından, ya desinler için demiyorum, Rabbim bizi bundan muhafaza buyursun. En azından bak işte insan Allah'ın beytine gittiği takdirde böyle olması gerekiyor. Ne kadar güzel, bu yer ne kadar güzel bir yermiş. Burada gördüğümüz mesela nahoş olan hiçbir şeyi anlatmamamız lazım. Çünkü nahoş olan şeyleri diyelim ki anlattık, elimize ne geçer? Hiçbir şey geçmez.
Biz efendim mesela bakıyoruz, bak efendim adam hacdan geliyor veya hanım efendi hacdan geliyor, ümreden geliyor. Gidiyorsun ilk etapta, yahu Araplar böyle pisti, şöyle elleriyle yemek yiyordu, şunu yapıyordu, bunu yapıyordu. Bana ne kardeşim, isterse ayağıyla yesin, beni ne ilgilendirir? Ben onun efendim eliyle, ayağıyla, neyle ekmek yediğine, yediği için gelmedim ki onu sorgulama yetkisine de sahip değilim. Bir tarihte değerli kardeşlerim, bir arkadaş anlatıyor, ben bunu iki az, ikinci ağızda duydum. Bir kırışık bir insanı, üstü başı efendim kirli bir, bir insanı diyor gördüm. Baktım diyor üstü başı kirlidir, efendim paslıdır, düzgün bir elbisesi yok. Kendi kendime diyor, dedim ki ya bu kadar suların içerisinde, bu kadar efendim işte şeyler varken, sular varken, imkanlar varken neden bu insan efendim üstüne çeki düzen vermiyor da efendim bu insanlar arasında tutuyor, efendim bu şekilde dolaşıyor. Hangi kapıdan, Harem-i Şerif'in hangi kapıdan çıkıyorsam diyor, o adamı karşımdan görüyorum. Allah Allah. Kendi kendime bir anlam çıkartamıyorum. Sonunda diyor dedim ki, baktım diyor benim önüme dikildi. Kardeşim dedi, sen buraya efendim insanların elbiseleriyle, insanların kiriyle, pasıyla uğraşmak için mi geldin? Önce bir dön kendine bak. Allahu Ekber diyor. Dondum kaldım. Onun için değerli kardeşlerim, burada kimin ne olduğunu bilemezsiniz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nice üstü başı tozlu olan insanlar var ki, kirli paslı olan insanlar var ki, ellerini açıp Ya Rabbi dediği zaman mutlak ve mutlak bir surette onların duaları kabul olur. Bir arkadaş yine böyle umreye gelecek veya haca gelecek. Babası ona efendim nasihatte bulunuyor. Oğlum gittiğin yerde kendi halinle, kendi nefsinle kendini sorgula, kendini temize çıkar. Dilini efendim kötülük, kötü şeylerden muhafaza et. Elini kötü şeylerden muhafaza et. Gözünü kötü şeylerden, kötü haram şeylerden muhafaza et. Kimsenin üstüyle, başıyla, elbisesiyle efendim uğraşma. Kendi kendine kendini efendim kontrol altında tut ki sevapların elde gitmesin. Geldim diyor, baktım ki diyor efendim bir tane adamı efendim yine aynen öncekisi gibi diyor, üstü başı kirli paslı birisini diyor gördüm. Döne bir, bir baktım diyor adam döndü bana diyor, dedi ki, ki ben bunu içimden diyor kendi kendime söylüyordum. Döndü bana, senin baban sana ne söyledi? Sen hani dememiş miydi insanların elbisesiyle, kiriyle, pasıyla uğraşma. Sen buraya o efendim onu yapmak için mi geldin, ibadete mi geldin? Lebbeyk Allahümme lebbeyk, buyur Allah'ım buyur demeye mi geldin? Yoksa efendim insanların kusurlarını, hatalarını efendim ortaya çıkarmaya mı geldin? Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri'nin Esmaül Hüsna isimlerinden bir ismi de Es-Sattar'dır değerli kardeşlerim. Nedir bu? Örtmek, efendim kapatmak, efendim açığa çıkartmamaktır. Yani Cenab-ı Mevla Celle ve Ala Hazretleri bir kulunun günahını açığa çıkartmıyorsa, efendim açıktan yapmadığı takdirde, şahit tutmadığı takdirde ben veya sen veya başkası neden biz bu kardeşlerimizin günahlarını, gördüğümüz hatalarını örtmeyelim, onları insanlara anlatmaktan vazgeçmeyelim?
Onun için kim diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem böylesi bir durumla karşılaşır da bir Müslüman kardeşinin kardeşinde görmüş olduğu bir ayıbı, bir kusuru, bir eksiği onu kapatıp da efendim o ayıp ve kusurdan dolayı onu kimseye anlatmazsa yevmül mahşerde, kıyamet gününde onun efendim ihtiyaç olduğu bir anda, onun efendim günahlarının ortaya döküldüğü bir anda, o gün öyle bir gündür ki diyor, ana babadan kaçar, baba evlattan kaçar, evlat anadan kaçar, herkes kendi efendim derdinin peşine düşerek kendini kurtarmaya çalışan bir gün içerisinde o gün Cenab-ı Mevla Celle Celaluhu sahiplenecek ona. Madem ki bu benim bu kullarımı efendim günahlarını örttü, kapattı, anlatmadı, ortaya dökmedi, rencide etmedi. Ben de bugün o kullarımın günahlarını at anlatmayacağım. Şimdi değerli kardeşlerim bakalım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte buyuruyor ki Allah her günahı affeder ama fakat açıktan işlenmiş günaha değil. Açıktan işlenmiş günaha değil. Mesela diyelim ki biz bugün bir düğün tertip ediyoruz. O düğüne efendim binlerce etrafımız, çevremiz, insanlarımız geliyor. O insanlar içerisinde biz onu efendim yaptığımız takdirde eğer o düğünümüzü çargıyla, davul ile, saz ile, caz ile, zurna ile yaparsak orada ne kadar insan gelmişse o gün kıyamet gününde o insanlar hepsi şahitlik yapacaklar değerli kardeşlerim. Peki biz bunu bunu yapmaya mecbur muyduk? Değildik. Niye? Ama hevai nefsimize uyduk. Ama işte çocuğum nasılsa ya ayda yılda bir kere bir gün bir, bir kere o çocuğumu evlendiriyorum. Çocuğumun gönlü olsun. Efendim ya Allah'ın gönlü ne olacak? Ya peygamberin gönlü ne olacak? Ya efendim seni yaratan yediriyor, içiriyor ama sen diyorsun ki Rabbim sen beni yedirebilirsin, içirebilirsin, efendim gezdirebilirsin ama benim özel hayatıma karışamazsın. Yaratan nasıl senin özel hayatına benim özel hayatıma karışamaz kardeşlerim? Onun için bizler özel hayatımızı, efendim her halükardaki durumumuzu Allah'a tahsis etmediğimiz müddetçe değerli kardeşlerim durumumuz çok felakettir. Bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Havz-ı Kevser'in başında bekliyor. Kimi bekliyor? Ümmetini bekliyor. Sanki girmeyecek miydi? Girecekti. Ama ümmetini bekliyor. Benim şefaatim ümmetimin efendim günahkarlarınadır diyor. Bakın değerli kardeşlerim. O günahımız var diye umutsuz olmayalım. Ben memleketimde çocuğumu evlendirirken saz, caz, davul, saz, zurna çaldırdım. Benim günahım çoktur, artık affı yoktur demeyeceğiz. Tövbe edeceğiz. Şu andan itibaren diyeceğiz. Ya Rabbi bu gözleri biz sana tahsis ettik. Bu elleri biz sana tahsis ettik. Bu ayakları biz sana tahsis ettik. Bu kalbi biz sana tahsis ettik. Biz buradan ayrıldıktan sonra madem ki senin peygamberin, senin Resulün, senin sevdiğin efendim Habibin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem El umretu beynel umre kefaretun lima beynehuma. Bir umre diğer umre arasındaki geçmiş günahlara kefarettir demişsen, madem ki sen benim günahlarımı hiç, hiç sayıyorsun, sıfırlandırıyorsun. Ya Rabbi ben bir daha günahlara bulaşmayacağım. Bir daha bu günahın içine girmeyeceğim demek suretiyle onlardan vazgeçeceğiz. Çünkü Cenab-ı Mevla Celle ve Ala Hazretleri bir ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, bakın dikkat buyurun, iman edenlere sesleniyor, kafirlere seslenmiyor, iman etmeyenlere seslenmiyor. Ey iman edenler, tubu, tevbe edin. Kime? İlallahi, Allah'a tevbe edin. Nasıl bir tevbe? Tevbeten nasuha. Nasuh bir tevbeyle, geri dönüşü mümkün olmayan bir tevbeyle tevbe edin. Yani o günahı işledin, o günahı ağla, sızla. Allah'ım keşke ben bu günahı yapmasaydım. Belki bilerek, belki bilmeyerek. Belki efendim nefsime uydum. Allah'ım bir daha sen beni efendim nefsime uydurma, şeytana uydurma. Onun için Cenab-ı Mevla yine Yasin suresinin bir ayetinde şeytana tapmayın, kulluk etmeyin ancak bana tapın diyor. Yani biz şeytana meydan vermememiz lazım değerli kardeşlerim. Bu noktada hep beraber buradan gittiğimiz takdirde inşallah bir daha bu günahlara dönmemek suretiyle yeniden yeni bir hayatla, yeni bir efendim önceki sayfalarımızı, önceki diyelim ki efendim şüphelerle, efendim kara lekelerle dolu olan sayfalarımızı, başta şu günahkar kardeşiniz Rabbim Celle ve Ala Hazretleri öncelikle sizlere sonra bana bunu güzel bir şekilde teslim olmayı nasip eylesin. Allah Resulü Hazreti Kevser'in başındadır. Bakıyor ki ümmetinden gelenleri karşılayacak, efendim onları takdir edecek. Nasıl tanıyacaksın ya Resulullah sen bizi diye sorduklarında ben sizin alnınızda kılmış olduğunuz efendim o abdest sularının değdiği yerleri efendim ve secdelerde alınlarınızın gittiği yerleri nur gibi parlayacak. Ben sizi ondan dolayı tanıyacağım. Gelecekler. Allah Resulü'nü tanıyanlar, onu tanıyanlar, Allah Resulü kimi tanıdıysa, kimi aldıysa Havz-ı Kevser'in başına getirecek. Ama bir kısım insanlar tam Resulullah'a kavuşma heyecanı içerisindeyken, tam onunla karşı karşıya gelirken, tam Havz-ı Kevser'de buluşurken o esnada aralarına bir perde iniyor. Eyvah! Ha bu neye benziyor biliyor musunuz? Siz efendim umutla dolu bir şey, şekilde bir efendim idarecinin, bir kralın, bir paşanın, bir efendim yüksek bir mevkinin huzuruna gidiyorsunuz. Bir anda kovuluyorsunuz demek gibi oluyor değerli kardeşlerim. Allah Resulü onlarınla onun arasına perde girdiğini görünce ağlamaya başlıyor. Kime ağlıyor kardeşlerim? Bize ağlıyor, bize ağlıyor. Ağlamaya başlıyor.
Ya Rabbi bunlar benim ümmetimdir. Ya Rabbi bunlar namaz kılıyorlardı. Bunlar abdest alıyorlardı. Bunlar hac ve umre yapıyorlardı. Ben bunları tanıyorum. Onlar beni tanıyorlar. Sen neden bunları içeri aldın da Havz-ı Kevser'in başında benimle buluşturdun da neden bunların, bunlarla benim arama efendim perdeler çektin? Senden sonra onlar ne yaptılar biliyor musun?
Abi.
Onlar günahlara daldılar. Onlar bid'atlere daldılar. Onlar efendim bid'atlere daldılar. Onlar senin efendim haram ettiğin şeyleri yaşadılar. Efendim o zaman Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri diyecekti, diyecektir ki yine Yasin suresinin bir ayetinde وَامْتَازُوا الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ. Ey günahkarlar, siz bugün ayrılın. Rabbim Celle ve Ala Hazretleri o gün ey günahkarlar bugün siz ayrılın. Siz dünyada bidat işlediniz. Siz dünyada Allah'ın yasaklarını çiğnediniz. Allah'a karşı cürüm işlediniz. Ayrılın. Allah'ım o gün bizi onlardan eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi bizi dinimize sadık, sadık olanlardan eyle ya Rabbi. Çoluğumuzu çocuğumuzu şeytan ve şeytan tinetli insanlardan muhafaza eyle ya Rabbi. Çalgıdan muhafaza eyle ya Rabbi. İçkiden muhafaza eyle ya Rabbi. Faizden muhafaza eyle ya Rabbi. Ağzımızı, ellerimizi, kulaklarımızı, dillerimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. Buyurun hocam.
Hocamın Allah razı olsun. Ağzına sağlık. Her şey çok güzel. Teşekkür ederiz. Evet, şimdi <clears throat> az önce Cirane Camii'nde ihrama girdik. Niyetimizi yaptık. Umre yapmak üzere yola çıktık. Şimdi Kabe'ye gidiyoruz. Minibüslerin olduğu yerden gireceğiz. Daha önce gelip durduğumuz yerde. Ve oradan camiye girmeden önce de içimizde uyuyan da var. Abdest tazelemek isteyen de var. Onları da abdest tazeleme zamanı tanıyacağız. Ardından camiye girerek ibadetimize devam edeceğiz. Rabbim ibadetlerimizi, umrelerimizi kabul etsin. Bugünkü program orta burada elli üç kişi var. Diğer arabayı da söyleriz. İnşallah umremizi yaptıktan sonra otelimize geleceğiz. Yemeğimizi yiyeceğiz, dinleneceğiz. Yine öğlen ezanına yakın bir zamanda çıkıp gideceğiz. Kabe'mizde buluşacağız. Yine Kabe'de öğlen ikindi arasında Kur'an okuyacağız. Ve öğlenle ikindi arasında e, dün arkadaşlarımızın, bazı hacılarımızın ikinden sonra girmenin tehlikeli olduğunu, kalabalık olduğunu şahit oldular ve girmediler. Aslında kolaydı ama biz yine işi riske almayalım veya şansa bırakmayalım diyorum. Müslüman akıllı zeki olmalı diyorum. Öğleden sonraki Kur'an okumamızı gerekirse iki bölüme, ikinden sonra yayarak öğlenle ikindi arasında mutlaka bir tavaf yapma ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde hareket edeceğimizi, yani öğlenle ikindi arasında Kur'an okuyan okumayan herkese mutlaka tavaf yapmak istediğimizi Ama Kur'an okumayı da yarısını öğleden sonra, yarısı ikinden sonra sarkıtarak bütün ibadetlerimizi, tavaftı, namazlı, Kur'an'da hepsi yapmaya çalışalım. Ben dün size söylemiştim, biraz daha odaklaşalım, sakin gelelim ama siz hatta ilk oturduğunuz yerde okuyalım demiştiniz. Yani ibadetlerimize mümkün mertebe kimseye zarar vermeyelim. Daha sakin bir yere bize daha fazla bağırma ihtiyacı hissetmeden, birilerini rahatsız etmeden daha samimi bir şekilde Kur'an okumamızı, hatimimizi bitirmiş oluruz diye düşünüyorum. Evet. Var mı sorunuz? Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sayın
Evet. Evet, Safa ile Merve arasında kaç kişi araba itiyorsa onlar da araba konusunda yardımcı olacağını söyledim. Onlar da hazır olsunlar. Nasılsınız? Evet, hacı anneler, hacı abiler. Yarınki Sevr Dağı'na çıkma e, bu ziyaretimizi birkaç gün sonra bırakacağız. Niçin bırakıyoruz? Yarından sonra da inşallah şirketimizin hacılarımıza sunduğu imkan olarak Hudeybiye'ye gideceğiz. E, dolayısıyla peş peşe bugün bayağı Nurdağı'nda yorulanan olanları hissettim. Ama yorgunluğa rağmen gelip Kur'an'a ve tavafa katılmaya çalıştılar. Dolayısıyla e, birkaç gün sonra, şöyle üç dört gün sonra bu arada inşallah Hudeybiye'de bitirirsek dört umremiz olacak. Dört ayrı mikat sınırında Kabe'ye girip Mescid-i Haram'a girip ibadet etmiş olacağız inşallah. Rabbim hepimizin bütün umrelerini, bütün ibadetlerini kabul etsin diyorum. Onun için Sevr mağarasına çıkışımızı birkaç gün sonra aktaracağımızı, haber vereceğimizi söyleyerek e, yarından sonra Hudeybiye için hazır olacağımızı, kendimizi ekonomik koymamız gerektiğini, sonuna kadar ibadetlerde var olmak için daha sağlıklı, daha itinalı bir şekilde hareket etmemiz gerektiğini söylemek istiyorum.
Rabbim her şeyi bilinçli yapan kullarından eylesin. Müslüman akıllı yalnız zeki olmanı diye söylüyoruz.
Arabayla sayı o yani şimdi bilgi versin. Yürüyemeyen olsa
He. Hocam diyorlar ki birkaç ben gerçi söylemek istemem, siz söyleyin isterseniz.
Buyurun hocam. Ha.
Yani e, yürüyemeyenlerin tavafta say, şey, tavaf ve sayıda araba tutabileceğini sakıncası olmadığını ifade edin.
Nasıl?
Yürüyemeyen insanların diyorum tavafta ve sayıda araba tutabileceğini.
Ha.
Yani bunu kişinin kendi sağlığı kendisi daha iyi bilir. Biz bilemeyeceğiz.
Tamam. Değerli kardeşlerim, şimdi e, Allah razı olsun hocam da şöyle bir e, şey e, açı, bir soru açıklama ihtiyacı duyulma hissedildi.
Soru var.
Şimdi burada e, bizler e, hepimiz yani hac ve umreden sorumluluğumuz bedenen, mal ile, para ile, bedenimizle biz bunu yapmakla mükellef olduğumuzdan dolayı efendim biz bunu bu şekilde hem paramızla hem de canımızla yapacağız. Yani mesela nasıl canımızla paramızı veriyoruz, geliyoruz, canımızla da efendim işte tavafımızı, ümremizi, sayımızı hepsini bunlar da yürüyerek yapan, mesela kendi gücümüz içerisinde efendim bedenimizle bunu yapacağız.
Neden?
Şayet bedenen bir insanın buna gücü yetmezse, mesela örneğin diyelim ki bir insan efendim tavaf yapacak ama tavaf yapacak güçte değildir. Tavafta yürüyemiyor, tavafta sıkıntı yaşıyor, efendim dizinde problem var, efendim yürüme problemi var, efendim böylesi bir durum karşısında efendim kendisine özel bir araba tutabilir, efendim bunda herhangi bir sakınca yoktur. Ama tabii insan kendisi daha iyi bilir kendisini. Daha iyi bildiği için yani özür olmadıkça keyfi manada bu olmaz. Bunu, bunu da hatırlatalım. Efendim çünkü bunun şartlarından birisi de efendim bu yapılan bir şeyin bedeni olarak bizzat kişinin kendi bedeniyle yapmasıdır. Efendim beden buna güç yetmediği takdirde gerek sayda olsun gerek tavafta olsun herhangi bir araba tutup efendim onlardan efendim belli bir ücret ödemek suretiyle bunu efendim bununla, bununla mesela yapa, yapılabilir. Bunda herhangi bir sakınca yoktur. Tabi bu şahıs kendisi kendisini daha iyi bildiği için buna bunu da kendisi karar verecek yani.
Dıştan bakışımız yanlış olur.
Ha,
Dıştan anlayamayız.
ha, şimdi dışarı biz mesela bizim bakışımız belki yanlış olabilir. Efendim işte ya bu belki bu insan yürüyemiyor, yapamıyor ama o insan kendisi daha iyi bilir. Ben yürüyor muyum, yürüyemiyor muyum? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Müftüler size ne kadar fetva verirlerse versinler, siz fetvayı kalbinize sorun. Yani şimdi mesela bir fetva aldınız ama o fetvayı bir de kalbinize sorun. Efendim ya şimdi siz gittiniz mesela birisine dediniz ki hocam ben işte tavafta araba tutacağım. Ama sizin buna gücünüz yetiyor. Gücünüz yettiği için hoca diyecek ki siz ne anlatıyorsunuz hocam, gücüm yetmiyor. Efendim ben burada tavafta araba tutacağım veya sahide araba tutacağım. E şimdi siz hoca da ne diyecek? Gücünüz yetmediği için tutabilirsiniz. Bunda bir sakınca yok. Ama gücünüz yettiği takdirde bunu yaparsanız efendim bunun vebali vardır değerli kardeşlerim. Bunu da hatırlatmış olalım inşallah. Buyurun sayın saygıdeğer hocam.
Evet. Hocama teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Evet. İnsanın kendisi en iyisi bilir. Dışarıdan bizim bakışımız, bakışta dışarıdan bir ön yargıda olmamız yanlıştır. Kişi kendisi sağlık durumu el vermiyorsa arabada tutar. Tavafını, sayını yapar, kimse kimseye karışmaz. Allah ibadetlerimizi kabul etsin deriz.
Amin.
Evet, şimdi dağılmadan oldukça beraber olmak kaydıyla gidelim, abdestlerimizi tazeleyelim. Zamanımız.